Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kaldığımız yerden Streamer Life Simulator'a devam ediyoruz. Yorumlarınızı okudum. Bizim Bitcoin kodumuz, hesap kodumuz yani o masa üstündeki uygulamadaydı sanırım. Onu söylemişsiniz, yazmışsınız. Ve herkes şey demiş, o Bitcoin makinelerini üst kata taşımamı söylemişler. Oraya taşıyalım. Bir de klima almamız gerekiyor galiba çünkü çok sıcak olacağı için ortam, makinelerin yanma ihtimali mi ne var bilmiyorum. Ve daha fazla Bitcoin makinesi alacağız. Elektrik parası biraz fazla gelecek ama yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Gelecek parayı düşünürsek onu fitleyecek diye düşünüyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Burada var ya resmen böyle illegal bir şey yapıyoruz. <laughs> Gerçekten camları falan arkasından gözüküyor. Nereye koyalım Bitcoin şeyini? Şurası güzel gibi duruyor. Tamam, buraya taşıyacağım. Hepsini taşıyorum şimdi oraya. Şöyle bilgisayarı da başlatalım. Hemen kodunu da öğreneyim. Yukarı çıkayım. O işlemleri halledeyim. Bazılarınız da yazmış ki kamerayı buraya koyarsan daha net görüntü alırsın ama buraya koyamam ki kamerayı. Böyle gösteririm ben acaba? Evet, bunu güzel fark etmişsiniz. Bu arada internet kafe simülatöründeki poster değil mi o? Ben de diyorum bir yerden gözüme tanıdık geliyor ama şu çıkaramamıştım. Şimdi erişelim bilgisayara. Şu uygulamadan galiba. Miner. Bu bilgisayarı ne diyor? 4290. Ha tamam. Sisteme dahil olan madencilik cihazları dahil etmek için girmeniz gereken özel kod 4290. Tamam. 4290'mış. Hemen onu halledelim şimdi. Müziğimizi de açalım. Bizim paramız ne zaman geliyor ona bir bakalım Streamlabs'ten. Para ona göre şey yapacağım çünkü. Şu OBS'yi de açalım hemen. Para bugün alabilirsek biraz daha alacağım. Faturalar. O 35 351 dolar mı bir günde? Neler diyorsun sen? Blender. Hemen bakalım. Oturum açalım. Herhalde yeni yapmıştı para değil mi bize? Kaç gün sonra yatacak? Bir de klima siparişi verelim bugün de be. Bakayım ne zaman? Ödeme 2 gün sonra yapılacak. Tamam, hemen sipariş veriyorum. Bir dakika, şu kamera göster çalışıyor mu? Tamam, kamera göster çalışıyor. Böyle hemen yapalım Just Chatting. Just Chatting'i ayarladık değil mi? Yayını başlat diyelim. Bir yandan başlasın yayın. Tamam. Kamera bu sefer harbiden daha yakın durdu. Güzel. Biraz sıkışık oldu ama o sonra ayarlayacağım onu. Şimdi Zamazor'a girelim. Kaç paramız var bizim? 2 tane yeter mi acaba klima oraya? Klimalar en üstte. Kaç paramız var şu an? 12.000 dolarımız var. Hatta bugün gidebiliriz. Evet bugün gidebiliriz. 12.000 dolarımız var. Bir tane alalım şimdi. Bir dakika. Hangisinden alalım? Şundan alalım o zaman. Şundan bir tane sipariş vereyim ben. Kapa telefon, kapan. Açlık durumumuz ne? Oo, açız bayağı bayağı açız. Şimdi ben bunu beyaz olup şey olduğunu ha böyle anlayabiliyorum. Şu en soldaki palyaçoyu arttırdığımız zaman herhalde izleyici yükseliyor. Bir arkadaşımız öyle yazmış. Verdik mi siparişi? Ödemeyi de tamamla dedim. Dur bakalım. İkisi de oluyor. Tamam, ikisi de oluyor. Ödemeyi tamamla dedik. Güzel, o geliyor. Bir de ben şu Bitcoin şeylerini kurana kadar yemeğimiz gelsin bizim Food Shop'tan. Bakayım, ha tamam.
Bakalım sürekli ona vereceğim. Artacak mı gerçekten? Hemen şöyle bir Nusret. Bu nasıl bir lamb crack ne ya? Bu nedir böyle? Kuzunun içine yumurta mı kırmış? Farklı bir yemek olmuş bu ha. Şöyle hemen sularımızı da söyleyelim. Zip zip. Kardeşlerim nasıl olsa destekliyorlar beni. Teşekkür ederim. Bu arada öğreticilerde her şey yazıyor arkadaşlar. Aha, ikisi şuna verelim bari. Öğreticiler. Burada her şey yazıyormuş. Ona bakmayı unutuyoruz sürekli. Mine kaçtı? 42.90. Tamam, 42.90. Kardeşlerim siz burada takıla durun. Ben hemen geliyorum. Ufak bir işim var. Daha zenginliğime zenginlik katmam gerekiyor şu an. Böyle alalım bunu elimize. Şu üst kata götürelim. Şurası gayet iyi gibi bence. Aha, polis mi geldi <laughs> sandım bir an. Polisler geliyor. Tamam, şöyle koyalım. Bu oda komple Bitcoin odası oluyor. Bitcoin odası. Para odası burası. Buraya aslında kapıya falan giriş özel böyle bir kilit milit olsa. Düşünsenize böyle hırsız falan gelip bunları çalma ihtimali olacak. Hırsızlık olayı ama sinir bozucu oluyor internet kafe simülatörden. Biliyorum. Gerçi güvenlik falan altında sorun olmuyor galiba ama onu yapmamışlar bu kadar. Tamam. 42.90 hemen ayarlayalım. Madenci kodunu değiştirmek. 42.90. Tamam mı? Tamam, artık bana çalışıyorsun. Sen de bana çalışacaksın kardeşim. Tamam, hepsi ayarlı zaten. 42.90 tamam. Hepsi otomatik çıkıyor. 42.90 güzel. Başlat bakalım şimdi bunları da. Oh. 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 Paranı bak esiyor. Para esiyor suratımıza şu an. Güzel, 42.90 hepsi tamam. 10.000 dolarımız vardı bizim. Şu kapımızı da kapatalım. 10.000 dolarımız vardı sanırım. O parayı da bir çekelim. Kardeşlerim geldim size de kusura bakmayın. Şöyle mi verelim? Şimdi şuna ver, en soldakine bakın, bunu seçince bunlara veriyor. Böyle verelim. İnsan sayısı herhalde şeyde artıyor değil mi? Streamlabs'e bakalım. O palyaço da yani eminiz değil mi ona? Sadece bir arkadaşımız yazmış ama galiba öyle. Devam edelim, okuyalım. 1750 ha, şuna verelim. Dördüne de veriyor galiba. Güzel. Tamam. Hemen arabamıza şey vardı zaten, benzin. Hemen Bitcoin'cinin şu şeyini açalım ama ATM'yi de açmamız lazım. Önce ATM'yi açalım şu haritadan. ATM'den para çekmemiz gerekecek çünkü. Bitcoin'ci açalım. Bir de ATM'yi açalım. Bir de bu evimiz. Evimiz yeşil evimiz değil mi? Bu yeşil evde. Tamam. Şu evi kaldıralım. Tamam. Güzel. Kardeşlerim ben gidiyorum. Tamam, zaten enerjim bitmiş. Yayını da bitiriyorum şu an. Yüzünüze kapatmayalım yayını. Böyle açalım. Nasıl bir yayıncıyız? Açıyoruz yayını, gidiyoruz, Bitcoin, her şeyle uğraşıyoruz yayın harici. Arkada dönüyor böyle radyo gibi dönüp duruyor kendi kendine. Şunu yiyelim.
Güzel. Abi biz temiz değiliz lan yalnız şu an. Dur duşa falan girelim de caz yapmasın sonra bu bitcoinci. Gerçi o adam paranın kokusunu aldı mı ne kadar pis olsak da her türlü bize verir ya onları. Hiç problem değil. Duşumuza da girelim. Ardından nerede bizim araç? Bizim ha burayı park etmiştik değil mi? Parayı nereden çekeceğiz önce? Para 100 metre ötede, tamam. Önce parayı çekiyoruz. Ardından Bitcoin'ciye gidip bütün paramızı alıyoruz hepsini. Böyle gel bakalım geri geri. Bütün hepsini alacağız. Yani paramız yettiğince. 2 gün sonra zaten paramız geliyor. Bağışlar falan. Onlarla faturalarımızı ödeyeceğiz. Biz yanlış yerden çıkıyoruz galiba şu an. Biraz çitlerim kırılabilir, kırılmadı. Güzel. Kredi kartından para çek. 11.000 dolar. 2000 dolar niye çekiyorsun sadece? Aa. Hepsini çekmek istiyorum. Arda arda mı çekeceğim? Bir daha çek. 2000'den fazla çektirmiyor. Onu bile yaptık diyorsunuz yani. 1200 daha çekelim. Tamam, 32 dolar da kalsın orada. Yalnız var ya şu an soysalar bizi. Hemen çalıştıralım. Gidiyorum Bitcoin'ciye. Hepsini alabiliyorum değil mi Bitcoin'lerin? Madenleri. Bakayım kaç paraydı? 750 dolar. Gerçi arabanın arkasına atıp ondan sonra da sırt çantamıza koyup pek biraz şu an yollardan gitmedik ama yola çıkacağız herhalde. Ormanların içinden saldırdık vallahi. Ablacığım önüne bak. Çarpıyordum az daha bak sana. Oo. Abi, şu an şehirdeki en vasat araba bizdeki bizim araba, biliyor musunuz? En vasatı yani. Gerçekten çok. Car Dealers bu arada çalışmıyor arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar yazmış onu. O sekmeye girince kardeşim hadi işimiz gücümüz var bak daha Bitcoin alacağız, kuracağız. Ya sen nereye park etmişsin arabayı, çekmişsin şuraya. Kornam yok mu benim ya? Yok galiba. Abi araçta korna yok yani. Daha ne yapabiliriz? Böyle sıkıştı araba galiba. Bakayım. Sıkıştı galiba araba şu an. Tamam, sıkışmadan kurtardık, güzel. Bu sefer farklı yerden girdik. Yine açmışım beat'i. Hip hop rap dinliyorsun. Madeni alalım bakalım. 1, 2, yağdır. Yağdır Mevlam. <laughs> Tamam. Dur arkaya falan düşmesin ha, kazıklama bizi sonra. Şöyle hepsini alıyorum. Keşke bu müzik Spotify'da olsa ya. Acaba bu müziği atsam bana aslında güzel. Oha arka... Bitcoin arkada kalmış bir tanesi. Allah kahretmesin. Tam aklıma gelen şey oldu, gördünüz mü? Onu alabilecek miyiz acaba? Şöyle koyalım şunları da. 3, 4 ve 5 tanesini de koyduk. O arkada kaldı bir tanesi, gördünüz mü? Tüh. Ver onu. Alırım ki. Alırım valla. Alırım, bırakır mıyım lan onu ben? Para verdim o kadar.
Çok güzel. Bunu da koy. İki, bir tane daha alabiliyor muyum? Alıyorum. Kaç tane aldık oğlum biz? Bir tane daha aldım. Kaç paramız kaldı? Oo. <laughs> 10 tane aldık arkadaşlar galiba şu an. Bak ne yap, bak bak bak. Bak deliye bak deliye. Ha, tam deli ya bu şehirde yaşayanlar da. Abi bizim semti komple değiştirmemiz gerekiyor. Ben size söyleyeyim mi? Bizim semti komple değiştirmemiz lazım. Hani full yığdık yalnız ha. Kaç milyon dolar gelecek? Şey bilmiyorum ama elektrik faturası. Bu bug'a girdi galiba. Kaç tane oğlum? Kaç para bu? 750 dolar mı? Dur, 10.000 dolar çektik. Doğru doğru. Daha hala alabiliriz. Çantada yeterli yok, yok deme. Tamam. O zaman daha alamıyoruz. Aslında işlemciyi buraya çöpe atıp şey yapsak mı acaba? İşlemciyi atalım mı çöpe? Ya şimdi bunu da çöpe atasım yok yani gerçekten. Kaç param kaldı? Tamam. Fazla da cılgın çıkarmadan bir daha gelir alırız ya, sorun değil. Bakayım kaç param kalmış. Zaten param kalmamış. Alamıyormuşum zaten. Of, öyle bir ayarlama çekmişiz ki. Gerçekten mükemmel bir ayarlama çekmişiz. Tam yani paramız envanterimiz yetecek kadar, bagajımıza sığacağı kadar aldık, topladık. Şöyle şuradan haritamızdan da açalım şu evimizi. Kodladığım evleri, yeşil ev. Yeşil ev. Niye? Çünkü o orada para var ya. O dolar rengi olduğu için orayı yeşil yaptım. Bilerek yaptım orayı. Hadi bakalım. Bir kilometre zaten hızlı gidiyoruz. Evet, araba bu arada leş gibi. Şu an onu fark ettim. Et köşeye dönemeyince. Camlar falan. Oyuna daha birçok yenilik gelebilir ama uzun süredir pek bir güncelleme gelmiyor oyuna galiba. Yani getirmiyorlar bir şeyler. Gerçi dediğim gibi başka oyunlarla uğraşıyorlar da. Hani bir sürü simülasyon oyunları var çünkü adamların. Hani çok fazla detay inmiyorlar. Bu adamların oyunları güzel oluyor ya. Ludus'a da kesinlikle bakacağız. O Gladiator oyununa. Ama onun öncesinde Long Dark'a bakacağız. Ben yakın zamanda yüklemeyi düşünüyorum Long Dark'ı da. O da bayağı keyifli olacağını düşünüyorum. Umarım siz de izlerken hoşunuza gider, keyif alırsınız ki alacağınızı düşünüyorum. Kesin. O da inanılmaz. Neler oluyor böyle? <laughs> Nereden aldık biz ehliyeti? O da bayağı bayağı eğlenceli ya. Onu bayağı iyi, iyi geliştirmişler yani. O kardeşlerim. Canını seven çıksın yoldan. Geldik mi evimize? Yine neyse arabayı bırakalım. Abi benim bahçemde ne yapıyor bak bunlar. Bak bahçeme gireni vururum ha. Burada böyle. Eyalet kanunları böyle burada. Girdiğin anda abla acımam vururum yani. Bak eve de hırsız mı girdi lan, ne oldu? Kapılar mapılar açık.
Şöyle gelelim şimdi en zevkli zamana. Ve hepsini ben tek tek dizeceğim arkadaşlar. Biraz uzun sürecek bu. Arkadaşlar sadece şu odanın güzelliğine bakar mısınız? Sadece şu manzaraya bakın. Kapatalım bakalım. Mükemmelliği görüyor musunuz ya? Şuraya bakın. Mimari gayet güzel de dizdiğimi düşünüyorum. Kaç? 29 derece oldu sıcaklık. Acaba şimdi kafamda şöyle bir şey var. Klima geldikten sonra mı çalıştırsam yoksa şimdi çalıştırsam bunları? Onu bilemedim. Dur bir iki tanesini daha çalıştıralım bakalım. 42.90'da değil mi? Kodu tamam. Başlat bakalım. 30 dereceye çıktı. Yanar mı acaba ya? Bir tırsmıyorum değil ha açıkçası. 32 dereceye çıktı. Şöyle madenci ayarla. Başlat. 33 derece. Oo. Ben dur içerideki klimayı bir getireyim buraya da. Şunu getir bakayım. İyisi mi bu acaba bilmiyorum ama. Herhalde iyisini almışızdır ya. Ben kötüsünü almam çünkü. Tam şöyle karşılarını şöyle essin. Karşılıklı çalışsınlar. Klima ayarlarını en düşüğe çekiyorum. Açıyorum. 27'ye düşürdü bir anda. Harika. Oo. Sen ciddi misin? Eyvah bir dakika. Uyumadan önce bir sipariş daha verelim. Yetmez abi. Asla yetmez bir klima daha. İnşallah bu ödeme birikmiştir. Buradan da alırım. Oo, 1300 dolar birikmiş. Harika. Bir tane daha sipariş verelim. Yarın o da gelsin. Bir daha beklemeyelim çünkü. Zama zor. Mobilyalar, klima. 1250. Lütfen 1250 olduğunu söyle. Lütfen söyle. Tam 1200. Tamam 1424 güzel. 1200'e bir tane daha verelim. Ödemeyi tamamla. Kredi kartına bir dakika. Parayı karta çekmedik. Tüm parayı kredi kartına gönder. Güzel. Tamamladık. 174 dolarımız kaldı. Ona da artık yemek falan söyleriz. Çünkü para gelmeyecek. Para yatmayacak. Elektrik faturası neyse. Beni zaten abonelerim direkt bağış bir günde 2000 dolar topluyoruz. Şöyle her bir tanesi bir derece arttırıyor galiba. Bakın 29 oldu derece. 30 oldu. Tamam 30 31'e kadar sıkıntı yok. Hepsi 42.90'ların değil mi? Ulan başkasına yatmasın para. <laughs> 32 oldu, güzel. Güzel güzel. Bakalım bunlar da cayır cayır çalışsın. Bakalım yarın kaç milyon dolar gelecek elektrik faturası. Yemek yemelisin diyor. Tamam yemeği yeriz. Yemeği çok yemekler yiyeceğiz biz. Günübirlik artık Paris'e mi uçarız? Bilmiyorum nereye gideriz. Kutuplara gideriz artık. Değişik değişik tüm her yeri gezeceğiz. 32 derece. Burası da 32 derece yalnız ha. Komple bütün evin sıcaklığı aynı oluyor galiba. Evet, klimalarım geldi mi? Herhalde klimayı sadece oraya koymam. Yani buraya da koysam oluyor sanırım. 25 eve girer girmez 32'ye çıkıyor şeylik. Hemen şu eski yerine koyalım bakalım. O zaman sadece o odaya koymamın bir anlamı yok gibi. Çek bakalım.
32, 26'ya düştü. Harika, harika, harika. Üşüyor muyuz yoksa? Biraz üşüyoruz galiba. Bir de şuraya koyalım, dekor olsun bari. Şöyle 17'de buradan yapalım. 20 derece. Buz gibi oldu. Üşüdük galiba biraz ya. Dur biraz Bitcoin makinelerimi. <laughs> Paranın sıcaklığı gelsin. Bekle. Çalıştıralım da. Şöyle makinalarımızı ısınsın, ev ısınsın ya. 24 derece. Şu an gayet iyi bence, 25 derece. Var mı çalışmayan? Çalışın evlatlarım. Dönmeyenizi görmeyeyim. Tamam, hepsi de 42.90 doğru. Tamam. Güzel. Şimdi hemen yemeğimizi verelim. 98 bak. Sağlığımız düşmüş ha. 98'e düşmüş. Hemen Food Shop'tan hemen yayınımızı açalım. Aç yayını abi. Kardeşlerimle konuşurken bir yandan da şöyle biraz meyve yiyelim ya. Sürekli et et var ya, gut olacağız çıkacağız ha. Sürekli et yiyoruz. Siparişlerimizi verdik. 31 dolar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Sipariş verdiğimizde böyle 27 dolar, böyle 5 doları falan geçirmemeye çalışıyorduk. Vay ne günlerdi be. Ne günlerdi, ne günlerdi. Ama artık hiçbir şeye bakmadan direkt çat çat alıyoruz. Bu ne? Yayın modu. Şöyle yapalım. 2200, 2400. Oh oh. Bitcoin makineleri uğurlu geldi galiba ha. Dip tripler, aboneler. Hoş geldiniz arkadaşlar. 2500 kişiye çıktık bu arada. Çok iyi. Her şey, bu bölüm her şey çok iyi gidiyor gibi. Dur bakalım. Şimdi faturalara bakalım. 600 dolar. 3 gün. Falan, bu internet faturası değil mi? Tamam. Şimdi birazdan öderim o faturayı. Hepiniz aptal. Evet, bunun için üzgünüm. Öyle diyelim. Ve kötü de cevap vermeyelim insanlara. 47 dolar. Ezik diyor, 50 dolar atıyor abi adam. Ne yapayım ben? Tamam, palyaçoyu dolduruyoruz. Yayın iyi yayın diyor. 2500. Tamam, güzel. Kamerayı oraya almamız sanki biraz daha iyi oldu. Oh. Aa, doyurmadı ki bu beni. Bir dakika, bu beni doyurmadı ama. Böyle olmaz bu. Tuvalete girelim. Şu tuvaleti de yenileyelim ya. Ne dersiniz? Geldim kardeşlerim, geldim. Bize et abi yiyoruz ya. Yedikçe şey oluyor. Mide büyüyor. Genişliyor yani. Doymuyoruz. Bilgisayarın başına otur, yayın aç ye, yayın aç ye. Aslında gerçi fast food da yemiyorum ama yine de tabii doymamaya başladık artık. Şöyle yapalım. Ne söyleyelim hiç söyleme. Aa, çay varmış burada. Bir dakika, çay. Ya ben daha yeni görüyorum bak. 20 bölüm oynadık, daha çayı yeni görüyorum. Taco söyleyelim. Sushi de söyleyelim bir tane de. Sushi meal, tamam. Direkt sushi söyleyelim. Böyle güzel. Sushi'nin üstüne çay da güzel gider yalnız. 41 dolarımız var. Güzel. Ödemeyi tamamla dedik.
Paramız oradan geliyor. Biraz bir dakika, kaç para? 186 dolar. Bizim paramız yarım mı yatıyordu ya? Ay yanlışını yaptım ya. Yanlışını yaptım. Yine bakmadan şey yaptım. Sub modda mı şu an? Sub moda alalım bakalım şunu be. 2600. Bakalım bir izleyici sayısı nasıl olacak? Şöyle Blender'dan bakalım. Yarın geliyor değil mi paramız şimdi bizim? Yanlış hesaplamadıysak. Evet, yarın sabah 12.000 dolarımız cebimizde. 12.000 dolarımız cebimizde. 250 dolar reklam mı? Neler diyorsun? Aa, şu Bitcoin'e bakalım. Kaç birikmiş şimdi Bitcoin? Ona bir bakalım. Hareket edemiyoruz artık. Koşamıyoruz yani o derece. Çay ne veriyor bize? Oo, çay da güzel enerji veriyor yalnız ha. Bak çayı nasıl atıp gitmiş bak çayı. O burada çay, bak yine canım çay çekti ha. Oyunda çay görüyorum, canım çay çekiyor. Dip trip. Kardeşlerim. Sevgili izleyicilerim. Şöyle okuyalım. 1800'e çıktık. 2000'i buluruz ya biz. 2000'i her türlü bulacağız. Bakalım hemen şu girelim bir kripto hesabımıza. Bakalım kripto. Nerede bizim bitcoinler? Sahip olunan. Oh bak artıyor, görüyor musunuz? Bakın. Tık tık artıyor. Çok iyi ya. Süper oğlum. Yarım bitcoin birikiyor bile. Çok iyi. Bakalım 205 yapsak kaç paramız oluyor? Abi 200 0 200 direkt 20 yazdık yani 0,2 mesela şu an satsam tüm bitcoinlerimi kaç param oluyor? Bakalım. 1367 dolar param oluyor şu an sahip olduğum bitcoinleri satarsam. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Çok güzel. Süper. Para için sevmediğim bir ürünü yaparım. Hayır, yapmam. Gerçekten yapmam bu arada. Böyle okuyalım. 2700. Hemen aslında para olsa bir kasa çevirdik de para yok ya. 186 dolarımız var. Yoksa şey yaparız yani. Çeviririz. Evet, tekrar bakalım. Site bakım altında diyor. Onarıyorlar diyor siteyi. Bu daha gelecek. Merak eden arkadaşlar için. Pet Shop'ta ısrarla yazmışsınız ki almayın demişsiniz hayvan. Çünkü çok herhalde sıkıntı oluyor. Bug'a giriyor. Bir tane köpek alsak, tek bir tane hayvan alsak olmuyor mu ya? Kedi ya da köpek. Yani köpek almak istiyorum ama kedi de olabilir. Eğer köpekte sorun varsa E, W, M, G. E, W, M, G. Bitcoin'lerimizi götürmesin ha. 39 dolar, bu da para vermiyor artık. Bizi hackleyen hacker da fakirleşti iyice. Biraz para mı versek ona, ne yapsak? Adam artık para alamıyoruz adamdan.
Okuyalım abonelerimize. Enerjimiz de durumda 40. Bugün biraz uzun yapalım yayını. 6 saat olmuş. Bizim acaba bu bir kere hani 3500'e vurduk ya izleyiciyi. Acaba tekrar o izleyiciyi vurabilecek miyiz ya? Onu merak ediyorum açıkçası. Vuramıyoruz aga. Artık game yayını mı, oyun yayını mı yapsak acaba? Oyun yayını değiştirelim bakalım. Şöyle yapalım. Tam dediğinizi yaptım şu an. O palyaço sürekli yeşilde gördüğünüz gibi sürekli ona veriyorum zaten. Şu an ona verecek bir şeyim yok. Ya da bir dakika, en sağdakine verince mi yükseliyor? Çünkü simgeler izleyici simgesi ya. Canlı izleyici simgesi. Bakın en sağdaki. Dur öyle yapalım bakalım. Zaten her türlü şu an artıyor yeşil. Güzel. Mitchell hatırlıyorsunuz değil mi Mitchell'ı? Turnuvalar artık katılasım bile gelmiyor. Aa, bizim YouTube videolarımız da vardı. Bir dakika. YouTube birkaç tane de YouTube'dan gerçi YouTube'daki parayı unuttuk bile artık. Yükleme diyelim. Gösterge paneli. Videoyu sil. Oo. Hala kazanıyoruz galiba paraları buradan. Baksana kaç saat ya? 14 artı 44 diyor. Yükle bakalım. Daha fazla video yükleyemezsin. Neden? Neden silmem mi gerekiyor videoları? Allah Allah. Daha fazla video yükleyemezsin diyor. O zaman şunları silelim. 44 dolar verenleri. Tamam, şimdi yükle bakalım. Yayınla. Bir tane daha yükleyelim. Abi internet hızına YouTube'a şu kadar hızlı video attığımı düşünüyorum da. Düşünsene şu video atıyorsun ve bu şekilde bu kadar hızlı bir şekilde size ulaşıyor. İnanılmaz olur. Ya ileride tabii mümkün olacak bunlar ama bakalım biz o günleri görebilecek miyiz? 405 dolar birikmiş. Neyse alalım da bari. İki kasa açalım bari 400 dolara. Az bir tane açabiliyoruz ha 400 dolarda kasa. Neyse şundan açmaya devam edelim o zaman. Yeni bir sohbet konusu. Güzel, ikisi de full şu an. 3000'e de çıktık yani. 3000 de az değil şimdi. Ama demek ki yayın kalitesiyle de alakası var ama başka bir şeyle alakası var da bunun anlayamadım ya. Daha uzun belki yayında ya da yayın saatiyle alakası var. Ama şu an gerçekten yayın yani direkt keyfi bir şey şu an yayın bizim için ya. Açmışız açmamışız. Bizim yayın, asıl yayın odası yukarıda şu an. Üst katta yayın odamız. Aslında kamerayı oraya koyacaksın var ya, 10.000 izleyici <laughs> olur direkt, biliyor musunuz? Direkt o bitcoin'leri ve pervanelerini göstereceksiniz. Aslında öyle bir şey yapsak olabilir, olur mu? Kamerayı direkt böyle öyle bir şey yapalım mı? Bilgisayarı yukarı taşıyayım. Kamerayı direkt arkamıza alalım bitcoin'lerin olduğu yere. <laughs> Var ya direkt evi polis banlanırız Twitch'ten. Bir dakika. Twitch'te değil gerçi buranın adı. Blender'dan banlanırız. Aa sarı dur. Kaç bu? 500 dolar. Golden Eagle. Güzel. Güzel güzel.
Harika. Okuyalım. Sıcaklık iyi değil mi şu an? Tamam, 25 derece abi, daha ne olsun. Daha ne olsun, daha ne olsun. 3125. 400 dolar geldi. Kasa güzel ya. Skin kasası harbi 10 numara. Bu da bizim takvim. Bu ne 47? Burada takvimimiz var ama. Bir takvimimiz var ama. Allah'tan iyi dedik ya. Maşallah dediğimiz var ya, 10 saniye yaşamıyor. Direkt battık. Konuyu değiştir. Şöyle yapalım. İkisini yüksek tutalım. 3150 oldu. Muhtemelen 24 saat yapsak daha da artar bu ya. 4000'i falan buluruz büyük ihtimalle de. Bir dakika, kardeşlerime bir şey yapayım şöyle. Bir reklam. Hazır 4000 kişiyiz değil mi? Hazır 4000 kişiyiz. Bir dakika, şu iki su içelim şuradan. Koş koş, bitme, kapatma yayını sakın. Su içip geliyorsun. Şu suyu yayında göstereyim de öyle kapatalım. 33 neyse tamam. Şöyle yapalım, hepsine verelim. Hemen kardeşlerim siz hazır buradasınız. 370 dolar. Bir reklam gösterme 370 dolar mı? Vay be. İnsanlar yaşıyor bu hayatı, yemin ederim ya. Şöyle şunları da çekelim. 3300'e çıktık ha ama. Fena değil yani. 180 bu bir şey oldu sanki, hiç artmıyor. Gerçi bağış gönderen kalmadı bize. Şöyle bakalım. Reklam verelim mi tekrar? Gerçi bu reklamın ben hiçbir faydasını görmedim ya. Gerçekten bir faydasını görmedim yani. Şu kriptolarıma bakmak istiyorum sürekli. 0.358 olmuş. Bir dakika. 0.360. Şimdi satsam 2500 dolarım var. İnanılmaz gerçekten. Bizim bu arada faturayı kaç günde ödememiz gerekiyor? Güzel. Faturanın ödeme tarihi 603 gün. Tamam öderiz bunu. Şu an ödeyemiyorum çünkü param yok. Şu an paramız yok. Ama yarın kaç paramız geliyor? 12.566 dolar geliyor. Süper. Harika. Yatıyorum arkadaşlar ben artık. Tamam. Enerjim de bitmiş. Gençler çok teşekkür ederim yayın izlediğiniz için. Çok sağ olun, var olun. Şimdi hemen kapatıyorum. Uyuyoruz. Oyunumuzu da kaydetsin. Kabus hala kabus görüyor ya. <laughs> Gözünü seveyim. Senin kabus görme öyle bir hakkın yok yani. Öyle bir hakkın yok, kabus görme hakkın. Şöyle bakalım bir fatura, elektrik faturasını da merak ettim ha şu an. Gerçekten. Bakayım bir neler olmuş elektrik faturasında. 1000 dolar elektrik faturası mı gelmiş? Neler diyorsun? İnşallah çıkarıyordur ha. 1000 dolarlık Bitcoin biriktiremedik ama. Devam mı? 28 dereceye çıkmış bu arada sıcaklık. Bakayım.
Tamam, size burada veda ediyorum. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bu bölümde doldurduk odayı Bitcoin makinalarıyla. Diğer bölümde dekorlara bakacağız. Farklı şeyler yapacağız. Yeni oyunlar yapacağız. Bilgisayar bileşenlerini değiştireceğiz. Değişik şeyler yapacağız. Siz de yazın yorumlara ne yapmamı istiyorsanız. Daha dolduralım mı burayı komple? Evi komple tavanlara <laughs> kadar artık. Yapmadığımız şeyleri de yapmaya çalışacağım. Çok teşekkür ederim video izlediğiniz için. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.